Bence bu çok önemli bir adımdı. Yarışları Open.
Bodrum Belediyesi'nin himayesi altında Turizm Tanıtma Genel Müdürlüğü ve Türkiye Yelken Federasyonu'nun desteğiyle Bodrum Spor Yelken Şubesi, Bodrum Ticaret Odası BOTTO, Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi DTO, Bodrum Kültür ve Sanat Topluluğu öncülüğünde bu yıl ilki düzenlenecek olan Bodrum International Optimist Regatta 30 Mayıs 2 Haziran 2013 tarihleri arasında gerçekleşecektir.
Şu andan katılım sayısı zaten 100'ün üzerinde bir sporcu katılımı var. Çok başarılı bir organizasyon olup rutin bir marka haline geleceğine de inanıyorum.
Bodrum Belediyesi'nde düzenlenen toplantıya TYF Başkan Vekili Özlem Akdurak, Bodrum Spor Kulübü Başkanı Rıza Karakaya, Bodrum Kültür ve Sanat Topluluğu Başkanı Necmi Cavlı, Denizciler Derneği Başkanı Mustafa Demiröz ve diğer yetkililer katıldı.
Cazip gelecektir.
Bir Yunan takımı var galiba ama nereden geliyor?
Antrenman yapma şeyleri daha zor.
Toplantıya katılan Türkiye Yelken Federasyonu Başkan Vekili Özlem Akdurak, Bodrum Belediyesi'nin organize ettiği International Optimist Regatta'nın Türkiye'de eşine az rastlanır bir organizasyon olduğunu belirtti. Akdurak sözlerine şöyle devam etti.
Bu kadar çok ülkenin, değişik ülkenin katıldığı özel yarış statüsünde belki de ilk yarışlardan bir tanesi olacak. Ben dün de biraz önce de siz gelmeden önce de kendilerine tebrik ettim. Gerçekten organizasyona çok zamanında ve doğru bir altyapıyla hazırlanılmış.
Türkiye'de düzenlenecek olan ilk uluslararası Optimist yarışması olacak olan BİOR, şimdiden Uluslararası Yelken Federasyonu'nun takvimine girerek Yunanistan, Bulgaristan, İsrail, Polonya, Ukrayna, Macaristan, Finlandiya, Çek Cumhuriyeti ve Rusya ülkelerinden 150'yi aşkın sporcunun ön kayıt yaptırdığı bildirildi.
Masanın etrafında da temsilciler olan Bodrum Belediyesi. Bahsetmedim. Bike var bir de Bodrum'da bu yarışları düzenleyen bu.
İçmeler mevkiindeki Bodrum Spor Yelken Şubesi'ndeki yarışlar 3 gün sürecek ve dereceye girenlere çeşitli ödüller verilecek.
Bu organizasyonun amacı yurt dışında aslında birçok örneği olduğu gibi uluslararası bir yarış markası haline gelip birçok ülkenin sporcularını buraya bu yarış vesilesiyle bir araya getirmek.